Bu serginin aslında e, amacı var, öneminden daha çok. E, amacımız Atatürk Marmara Üniversitesi Atatürk Eğitim Fakültesi Resim İş Öğretmenliği'ni bitirmiş, ana sanat dalını bitirmiş. Aynı sıralarda e, öğrencilik yapmış. Şimdi ise Türkiye'nin dört bir yanında öğretmen olarak çalışan e, meslektaşlarımızla birlikteyiz. Tabii ki elli beş sanatçı var şu anda sergide ama biz o kadar çok büyük bir aileyiz ki e, alan olarak da şu anda ilk sergimizi elli beş öğretmen öğretmenimizle birlikte açmış oluyoruz. E, İnşallah bunun devamı gelir. E, bizden mezun birçok e, öğretmen meslektaşımızla e, bu serginin de devamını getirmeye niyetimiz var. Şimdi elli beş ile başladık. İnşallah çoğalarak devam edecek. Öğretmenlerimiz mezun olduktan sonra eğitim fakültesinden e, sanatçı olarak değil eğitimci kimlikleriyle devam ettiler ve ediyorlar. Aslında birçoğu mezun olduktan sonra kendisi için çok fazla bir şey yapmamış. Ee, öğrencilerine ve e, çalıştıkları kuruma, milli eğitimde, devlette ya da özel okullarda e, ya da e, özel okullara ya da üniversitelere hazırlık kurslarında eğitmen olarak çalışan öğretmenlerimizle açtığımız için bu sergiyi belli bir konsept içinde değil, kendileri için e, bu yakın e, sergi tarihine yakın bir süreç içinde çok hızlıca çalıştıkları konuları konu aldık. Yani bir sınırlama vermedik, koymadık. Gönüllerinden ne geçiyorsa belki de birçoğu, birçoğu o fırçayı, kalemi kendisi için ilk kez ellerine aldılar bu sergi için. Sergimiz Dolmabahçe e, Sanat Galerisi'nde Beşiktaş'ta ve iki hafta sürecek. Sömestr tatilini denk alan tarihler içine aldık. Özellikle ki e, Türkiye'nin dört bir yanında e, mesleğini sürdüren öğretmenlerimizin de rahatlıkla gelip gezebilmeleri için e, tarihimizi sömestr tarihine denk düşürdük.
Benim için bugün çok önemli. Ben de aynı sıralarda yıllar önce öğrenci olarak çalıştığım, daha sonra ise şu anda sergide görmüş olduğunuz eserlerin birçoğunun kendi okulumda, fakültemde geri dönüp hocalık yaptığım sıralarda benimle hayatı çakışan öğrencilerimden, şimdi ise meslektaşlarım olan öğretmenlerimizden oluşuyor olması benim için bu heyecan çok önemli. Hem gurur duyuyorum hem heyecan duyuyorum. Kendi çalışmalarım gibi öğrencilerime böyle her biri benim için bir evladım. Eserlerini de gördüğümde çok duygulanarak hazırlandık. İnşallah çok güzel bir iki hafta geçireceğiz. Bütün sanatseverleri cümlesini kullanmak istemiyorum aslında. Herkes sanatı sevmeli. Sevmek için buraya gelsinler. Sanatseverleri bekliyoruz ama sanatı sevmek için galerileri dolaşsınlar, resimlere baksınlar, müzik dinlesinler, opera, bale. Lütfen her insan, herkes sanatın ucundan biraz tutarak destek versin istiyorum.